Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler iki. Hatıralarla Sami Efendi Kuddise Sirruh. Kıymetli kardeşlerim, bin dokuz yüz elli beş Ramazan ayında Adana Şeyhoğlu Camii'nde vaaz vermekteydim. Kürsüye çıktım, sohbet için derlediğim notlarımı açtım. Oradaki ihvan kardeşlerimiz ve üstadımızın kardeşi Ferit Bey de ön safta idiler. Bir saate yakın vaaz-ı nasihatte bulundum. Camideki feyz ve muhabbetin tesiriyle notlarıma hiç bakamadan gözyaşları içinde konuştum, kürsüden indim. Bu feyz ve muhabbetin kendimden olmadığını biliyorum. İşte böyle bir günde Ferit Bey'e dedim ki, amca, üstadımızın kardeşisin. Sami Efendimiz Hazretleri Kuddise Sirruh hakkında bildiğin hatıraları Allah aşkına bize bir anlat, gönlümüz inşirah bulsun. Kendileri bizi de çok sevdiği için reddetmedi. Peki anlatayım dedi ve şöylece devam etti. Kardeşim Hasan Efendi, annemden duyduğuma göre validem Sami Efendi Kuddise Sirruh'a hamile kaldığı zaman şüpheli bir lokma yese derhal karnı ağrımaya başlar, nihayetinde o yiyeceği istifra etmeyince kurtulamazmış. Onun mübarek bedenini taşıdığı günlerinde valideme şüpheli yiyecek nasip olmamış. Dünyayı teşrifinde kapıya aksakallı bir zat gelmiş. Annem Ümmü Gülsüm Hanım muhtaç, fukara bir kimse zannederek sadaka vermek istemiş. O zat demiş ki,
Ben asla sadaka almaya gelmedim. Yeni bir çocuğunuz oldu. İsmi Mahmud Sami olsun. Ona süt emzireceğiniz zaman sakın şüpheli yiyecek yemeyin. O, geleceğin feridi, çok seçkin bir insan olacak.
Ardından dönüp bakmış ki o zat kaybolmuş. Annem de olanları babama müjdelemiş. Seneler sonra bir kurban bayramı günü. Çiftliğimizde kurban keseceğiz. Babam hepimize birer kurbanlık koç aldı. Kurbanlar kesilir, hep fakirlere dağıtılır. Babam bizlere herkes kendi kurbanını keserse eftal olur dedi. Ayrıca kurbanınızı keserken de şöyle düşünmemizi söyledi. Çok günahkarım ya Rabbi. Dinimizde insanın kendini öldürmesi haram. Kendi yerime bu kurbanı kesiyorum, kabul et Allah'ım. Herkes birer çukur kazdı. Koçunu getirmeye gitti. Sami Efendi ağabeyim de henüz talebe.
Kazdığı çukurun başında dururken onun koçu kendiliğinden geldi, önüne yattı, kafasını çukura koydu. Koç, kurban edilmek üzere bıçağın altına yattı. Diğerleri gibi itaatsizlik de yapmıyor, çırpınmıyordu. Babam bu durumu görünce, oğlumun sırrını Allah aşkına kimseye söylemeyin, ben bu çocukta başka haller görüyorum, dedi. Adana mühitinde yaşayan ilim ehli bir zat olan Mahmud Hoca Efendi'den dinlemiştim. Kızıldağ'da yaylada otururken namazdan çıktıktan sonra Sami Bey yanıma geldi. O vakitler kendileri İstanbul Darülfünun Hukuk Fakültesinde talebeydiler. Dedi ki, efendim, kendi kitaplarımdan bir bıkkınlık geldi bana. Bir kitap ver de biraz mütalaa edeyim. Dedim ki, kardeşim Sami Efendi, bizim kitaplarımız kuş dili, herkes anlayamaz. Dedi ki, olsun, bir de ben kuş diline çalışayım. Bunun üzerine peki, dedim ve Zübdetül Hakaik isimli kitabı verdim. Bir hafta sonra geldi, baktım ağlıyordu. Dedi ki, Mahmud Efendi, verdiğiniz kitabı okudum. Kuş dilinizi anladım. Kurtuluş için mutlaka kamil bir mürşide ihtiyaç varmış. Allah aşkına siz böyle bir mürşidi kamil biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorum Sami Efendi kardeşim, dedim. Şöyle devam etti. Eğer sen bulur da bana demezsen huzur-u ilahide elim yakanda olsun, ben bulur da sana demezsem senin elin de benim yakamda olsun. Böylece ayrıldık. Üstadımızla ilgili bundan sonraki hatıraları babam merhum Mustafa Hulusi Efendi Hazretleri Kuddise Sirruh'tan dinlemiştim. Sami Efendimiz Hazretleri Kuddise Sirruh hukuk fakültesini bitirdikten sonra yine İstanbul'da yedek subay olarak askerliklerini tamamlarlar. Akabinde iki sene Gümüşhanevi dergahında kalırlar, erbain çıkarırlar. Günde yirmi bir üzüm tanesi yiyerek kırk gün çile çıkarırlar. Bir gün köprünün başında dururken koltuğundan iki kişi tutmuş olduğu halde trenden yaşlı bir zat iner. Tam üstadımızın yanına gelince o zat dönüp "Esselamu aleyküm Sami evladımız" der. Meğerse o nurani zat kelamı dergahı post ninişi Es'ad Erbili Hazretleri Kuddise Sirruh imiş. O an vaki olan teveccühle Sami Efendimiz Kuddise Sirruh'un iç dünyasında manevi bir hal olur. Hemen peşleri sıra takibe başlar. Es'ad Efendi Kuddise Sirruh yanındakilere "Bakın geliyor mu?" diye sorar.
Böylece peşlerinden aynı trene binerek giden üstadımız Kelami dergahında onlarla beraber inerler. Esad-ı Erbili Kuddise Sirruh onu halvethanesine alır, huzuruna oturtur, teveccüh ederler. Sonraları Sami Efendimiz Kuddise Sirruh teveccühün vaki olduğu o gün için şöyle buyururlardı: İki senede alamadığımı o teveccüh anında iki dakikada aldım.
İki senede alamadığımı o teveccüh anında iki dakikada aldım.
Üstadımız böylece Kelami dergahına girip orada uzun müddet hizmet ederler ve Esad Efendimiz Kuddise Sirruh'ten sonra ihvanın irşat görevini üstlenirler. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri mürşidi kamillerin dünyada izlerinden ve dizleri dibinden, ahirette de şefaatlerinden ayırmasın. Amin. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Seslendiren Abdullah Can. Bu sohbet Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Efendi Hazretlerinin Sohbetler iki kitabından seslendirilmiştir.